Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Payday iki oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Senin otuz dört <laughs> level'lık adamın yanında benim beş level'lık adamın haddi hesabı sorulmaz ama Me- mevzu varmış.
Abi Giancarlo'da yani böyle level olayı olmaz biliyorsun yani. Her türlü her adam her işi yapar kardeşim.
Aynen, aynen öyle. Abi yani ben aslında tövbe etmiştim bu işe. Bu işe tövbe etmiştim ama bir telefon aldım.
<laughs>
Giancarlo abi dedi ki öyle ilk soygunu yaparken işi pompok bir hale ettiniz. Öyle kolay kolay kaçabileceğinizi mi sandınız gibisine bir şey deyince
Aynen abi. Evet abi. Biraz sıkıntı.
tekrardan mevzudayız abi. Tekrar mevzudayız.
Aynen.
Clover ve Hoxton da bizle. Haydi bakalım.
Abi biz burayı soyamamıştık hatırlarsan.
Aynen abi. Burayı bir soyalım.
Bu sefer soyacağız abi.
Bu sefer bir halledelim abi.
Şimdi arkadaşlar bizi içeri attılar abi.
Haydi bakalım. Abi ben şimdi beni çaylak olarak düşün. Maskeyi direkt takmıyorum.
<laughs>
Olabildiğince e, işi kuralına göre oynamak istiyorum.
Aynen abi.
Seni kendime lider bildim. <laughs> Sen ne yaparsan onu yapacağım.
Hadi bakalım kardeş.
Çömelirsen çömeleceğim yani.
<laughs> En son çok fena enselenmiştik hatırlarsan.
Kesinlikle, kesinlikle.
Arkadaşlar bu sefer alacağız ama sıkıntı yok.
Haydi bakalım. Haydi bu inanıyorum abi ben de.
Şimdi evet, maskemi takıyorum abi.
Hop. Ben de takıyorum abi maskemi.
Aynen.
Hoppa. Tamamdır abi. Drill'i aldın değil mi?
Hadi bakalım. Abi bende drill var. Şu an ilerliyoruz yavaş yavaş.
Güzel abi.
Hoxton, köşeyi kesiyor musun kardeş?
Sakiniz abi. Abi bakıyor galiba o. Bakıyor bakıyor.
Aynen aynen.
Güzel. Tamam. Haydi bakalım. Hoxton orada bak güzel durdu yalnız. Sanki otobüs bekliyormuşçasına.
Aynen. <laughs>
Clover'ın ne yaptığını daha çözemedik ama dur bakalım. Hadi hayırlısı. Güveniyorum abi, ben ekibe güveniyorum.
Kılavuz. Aynen aynen.
Kendimize de güveniyorum. Sessiz girebilirsek şuraya. Hadi bakalım.
Aynen. <clears throat>
Bir önceki bölümdeki en büyük hatamız haldır uldur girmekti.
Hop hadi abi direkt bir önceki bölüm hatamız dedi adam.
Allah, mevzu çıktı. Abi.
Direkt sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi mevzu oldu direkt ya. Yat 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 yat.
Devam edin.
Yat lan yere yat.
Yere yat.
Abi alarmı çaldılar.
Abi ben şunu hemen kuruyorum.
Abi çabuk.
Abi bu sefer alacağız. Mermilerinizi boş harcamayın.
Abi aman diyeyim. Aynen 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 aman diyeyim.
Köşeyi al kardeş. Gelin buraya.
Kapıyı açıyorum. Kapıyı açıyorum. Polislerin nereden geldiğini söyleyin abi bana.
Tamam.
Kapı açıyorum şu an.
Evet arkadaşlar yine bir maceraya giriştik.
Haydi. Hadi bakalım. Yapacağız yapacağız yapacağız.
Hadi bakalım.
Robin Hood'luğumuzu burada konuşturacağız. Hadi bakalım. Zenginden alıp fakire verme pis olayımızı, Robin Hood'luğumuzu burada konuşacağız. Ablam yat. Yat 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 yat.
Abi geliyorlar. Şu paraları toplayalım.
Nereden geliyorlar abi? Abi toplayın ne varsa. Topla topla topla.
Aynen aynen.
Aha sıkan var. Lan!
Abi ön kapıdan geliyorlar.
Sezgin abi benim benim. Lan Şerife'nin oğlu lan. Alo.
<laughs> Sezgin abi.
Abi alacağız, alacağız.
Bu ne bu? Abi kameralara bakıyorum.
Tamam.
Kameraları kontrol ediyorum. Ee, çatı katı temiz. Çatı giriş temiz. Ee, ana bölgede yat, yatan iki tane rehine var. Abi camdan şu an. Üç tane gördüm az önce. bir, iki, üç.
Tamam abicim, sen orayı kontrol et.
üç tane polis var.
Abi matkap bozuldu.
üç tane. Abi çıkıyorum ben, matkaba gidiyorum. Tamam tamam sen matkapta mısın?
Abi ben matkaptayım, beni koruyun. Beni koruyun.
Tamam.
Beni koruyun. Abi sıkıyorlar bana şu an.
Hop. İndirdim bir polis. Hocam senin inmiş olman lazım.
Hadi bakalım kardeşim. Evet.
Memur erken emekli ya. Bir dur Allah'ını seversen. Bir git çoluğunla çocuğunla.
<laughs>
Biz burayı bir soyalım. Şehir içi kovalaşmada konuşuruz ya mevzuları.
Aynen ya.
Hop güzel. Güzel güzel güzel. İyi gidiyoruz abi.
Aslında şu silah güzel bir upgrade almak lazım. Çok sekiyor ya.
Aynen aynen aynen. Abi biz soyabilsek elimizde paramız yok ki.
Aynen.
Sermaye yok yani. Yatırabilecek hiçbir şeyimiz yok.
Abi yoldan geliyorlar. Sıkın.
Hop.
SWAT geldi.
Abi şey yok mu? Tahta falan yok mu ya? Ben şu cam... <gasps> Arkadan geldiler. Abi.
Abi nerede?
Aman.
Eleman burada mı? Tamam. Sıkıntı yok.
Temiz temiz temiz.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Tahtamız falan yok mu ya? Camları şey yapsaydık ya.
<laughs> Abi ver gazı. Of of of.
Camları sürgünleseydik.
Z P T geldi abi.
Şu kapıyı.
Zırhlı geldi.
Zırhlı geldi. Aman yarabbi.
Çok fazla hasar almayın abi.
Bir gözünüz tarıtta ol, şeyde olsun, tarıt diyorum ya. Delici matkapta olsun abi.
Meteciğim bu sefer soyacağız. Sıkıntı yok.
Abi inşallah ya. Haydi.
Var mı burada birileri? Yok. Tamam.
Olabildiğince tabancanızı kullanın abi. Büyük büyük adamlara yani zırhlılara diğer silah kalsın.
Aynen abi.
Taramalıyı çok şey yapmayın. Haydi çocuklar yaparız biz bu işi be. Yaparız biz bu işi. İnanıyorum ben size.
Abi gireceğiz. Sıkıntı. Oo, sniperlar gelmiş abi.
Aman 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 aman. Oo, Clover düştü.
Beni sıkıyorlar.
Clover ben.
Düştü.
Abi dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Abi ben kaldıracağım onu. Beni koruyun. Beni koruyun. Neyse tamam.
Abi fena tarıt.
Aksiyon oluyor.
Adam tarıtla sıkıyor. Makinalı gelmiş abi.
Oğlum, oğlum adam makinalıyla sıkıyor. Kaçın lan, kaçın hadi.
Aman.
Oğlum geriden geriden savaşın.
Hop SWAT geldi.
Ha.
SWAT geldi. SWAT geldi.
Oğlum sivili niye önüne tutuyorsun lan taklacı?
Dur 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 dur.
<laughs> Tamam, tamam sen onu al abi.
Ben şeyi hareket ettiriyorum. Çalıştırıyorum abi. Haydi.
Tamam. Bu sefer soyacağız Meteciğim. Sıkıntı yok.
Abi alalım ne varsa alalım da çıkalım artık ya.
Matt Melo.
Ya vallahi kendimiz için değil lan. Vallahi ya.
<laughs>
Apartman apartman kirasını şeyini ödeyeceğiz lan. Hadi. Kendimiz için değil. Tüm apartmanı kapatacağız bu sefer.
Aynen abi. Ben arkayı tutuyorum.
Hop. Vallahi aman aman aman.
Var mı birileri? Var mı?
Acıttı. Abi ön kapıdan üç SWAT geliyor. Ön kapı.
Abi SWAT geldi. Aldım. SWAT'ı aldım. Abi SWAT'ları indiriyorum.
Aman.
Ön kapı bende.
Aman aman aman. Güzel. Güzel abi. Sakin Clover gitme hocam.
Of of of.
Clover gitme.
Karşıdan çok fena sıkıyorlar.
Clover'ı üzecekler.
Abi oluyor.
Ay re- öldür.
Abi sivil gözünü seveyim sen.
Sivil öldü ya. Ya biz istemiyoruz böyle şeyler.
Dur. Yat yere, yat yere.
Biz insan ölsün istemiyoruz ama lütfen.
Yere yat.
Ay yalnız SWAT sıktı sivile ya.
Aynen ya. Arada kaldı abi.
Uf, sektirdim SWAT'ı. Abi şurada üç beş kişi var.
Hadi bakalım kardeşim.
Alıyorum onları da.
Abi çok deli olaya giriyoruz. Hadi bakalım.
Hop şu da gitti. Güzel. Güzel, temiziz abi.
Bu ne alaka abi?
Bu ne alemde? Güzel. Tamam.
Abi içeri giren var, içeri giren var. İndi, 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 indi.
Değil mi? Arkada durumlar nasıl abi?
İndi abi.
Burada bir sıkıntı yok. Tamam.
Mermi durumunuz falan nasıl abi?
Nasıl abi?
Mermi durumu.
Mermi durumu fena değil.
Fena değil, güzel.
Sende mermi var mı acaba?
Abi bende tabancada şu an e, yetmiş beş mermi, yok seksen beş mermi falan var.
Yok. Ben şey
Aman kafaya sıkmaya çalışın olabildiğince.
abi şimdi yat yat yat.
Arkanda, arkanda.
Of.
Selim abi. Kurtardım, kurtardım.
Sıkıyorlar, sıkıyor. Kaç.
Aa, rehineyi vurdum. Ya çok özür dilerim, çok özür dilerim.
<laughs>
Gerçekten çok özür dilerim, öldürmek istemedim.
Abi ben bunu yapıyorum. Lan dur, çok fena sıkıyorlar.
Sen çalıştır, çalıştır.
Dur. Solumuzda var, solumuzda.
Solumuzda mı var?
Abi sol, sol, solu tutun, ben şunu bir şey yapacağım.
Abi solda iki kişi indirdim. Solda iki kişi indirdim. Aman aman aman.
Tam bir tane can atacağım beyler. Haberiniz de olsun.
Tamam at abi. Tarıtın oraya at. Tarıt diyorum ya ben şuna sürekli.
Aynen.
Delicinin oraya at abi.
Tamam abicim. Şu içeriki odaya atıyorum.
Tamam. Aman canına dikkat et.
Ha pardon, bende şey varmış ya. Mermi abi. Merminiz biterse buradan alın.
Abi can atsın birisi de, isteyemiyor muyuz?
Abi can, can bende yok. Ulan ben mermiyle değiştirmiştim onu en son.
Neyle attın abi onu? Neyle attın?
Abi G ile, G tuşuyla. Basılı tutuyorsun yere bakıp.
Abi bende bir şey yok. Ben atamıyorum.
Tamam sen, sen henüz level'ın yetmiyor abi.
Ben çünkü mahallede gezerken gördüm de geldim ya. Hazırlık, hazırlık yapmadım ki hiç.
Direkt geldin abi.
Baktım soygun var dedim beyler geliyorum. <laughs>
Evet, abi burayı burayı temizliyorum. Güzel temizledim evet.
Abi aman canına dikkat et ha. Çok az canın kaldı senin.
Neyse. Aynen. Şu an çalışıyor mu şey abi? Dikkat edin.
Şey çalışıyor çalışıyor deliyor mübarek. Güzel deliyor.
Çok güzel. Ne kadar kalmış bir bakayım.
Adam. Adam deliyor, haydi bakalım.
Abi son doksan dokuz saniye.
Hadi hadi uf.
Abi ön tarafı tutun. Ön tarafı tutun.
Yaparız biz bu işi beyler. Yaparız biz bu işi. İnanıyorum ben size. Ben sokakta gördüğüm şey inanmasan gelmezdim yani.
Çok az ya.
Bir basar geçerdim. Ben sizdeki ışığı gördüm. Oo, SWAT.
Evet. Çok fena sıkıyorlar ya.
Hayırdır? Of, sektiririm adamı. Güzel. Clover bir mermi atla.
Evet Meteciğim, güzel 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 direndik ya. Hiç
Aynen bu sefer iyiyiz. Bu sefer iyiyiz abi.
varsa bak yan odada var, alabilirsin.
Tamam.
Of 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 of.
Hop.
Çekilin lan, çekilin.
Mermi geliyorum abi, dayan.
Dur öleceğim. Abi kurtar beni Mete.
Geldim abi. Dayan. Yettim.
Mete takviye geldim.
Yettim abi, dayan. Neredesin? Heh. Abi kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Tamam çok iyi.
Adamsınız. Adamsınız çocuklar. Harikasınız.
Hadi bakalım.
Sakin, sakin. Ya yat yere, şeyi bilmez.
Abi tamam çok.
Sıkar.
Burası ne alemde abi? Son kırk dört saniye beyler.
Hop. Abi dışarıda ne varsa aldım. Oha, sis attı biri. Kim attı lan?
Abi sis atıyorlar, bırak.
Geride durun. Hop lan bir dakika.
Sis atma, çay iç oğlum, dur. Allah.
O adam bir anda önüme çıkınca ödüm koptu ya.
Yalnız bizim çocuklar susturucu falan takmış. Ne güzel işler yapmışlar abi. Susturucu alalım bir sonrakine ya.
Son sekiz saniye beyler.
Bir sonraki soygunumuza susturucu alalım ya.
Aynen ya.
Bundan sonra Los Santos Bankası'na gidiyoruz zaten. Burayı yaparsak direkt hedefte Los Santos Bankası var.
Kesinlikle arkadaşlar.
Payday'de Los Santos Bankası'nı soyacağız. Yerseniz hocam.
Son on iki saniye.
Abi ben şuradan bir daha bir mermiye abanıyorum. Abi ben ikinci silaha geçiyorum. Bu sefer yüklü gelecek gibiler.
Tamam. Son üç saniye abi. Evet açıldı.
Haydi açıldı mı? Açın beyler.
Aynen.
Aç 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 aç. Abi girin, koruyorum.
Abi yeşilleri görelim.
El bombası falan geliyor. Aman.
Yeşilleri görelim. Evet şöyle yap.
Abi girin, gir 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 gir. Bir diril daha mı var?
Abi buraya da bir tane yerleştirdim.
Tamam.
yüz yetmiş sekiz saniye.
Sakin sakin sakin.
Of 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 kaç. Abi arkada doldurmuşlar.
Sakin, düşmemek için dikkat edin. Neredeler?
Sıcaksınız boruya.
Hoppa geldim.
Evet, çok iyi abi. Çok, çok iyi.
Olaya el atarım direkt.
Se- Tamam sen ön kapıyı tut.
Abi ön kapıdan giren var, alacağım. Bir.
Son yüz elli yedi saniye.
Gel bebeğim.
Yalnız şu lazere dikkat edin beyler.
Tamam. Tamam abi. Ah, ah, kim sıkıyor?
Ablacım yat.
Nereden sıkıyor?
Yat.
Kasanın sağı bende. Uf, burası ordu olmuş.
Kablo kalmamış yanımda. Of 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 of.
Abi kasanın sağı bende, önü sizde üç kişi.
Geri gelin ya. Geri gelin abi. Geride savaşalım.
Hop. Abi ölüyorum. Aman.
Sakın sakın öleyim deme. Sakın öleyim deme.
Aman abi. Güzel. Güzel.
Evet.
Güzel abi. İyiyiz. Şu, güzeliz güzeliz güzeliz.
Çok iyi, çok iyi. Sıkıntı yok.
Nazar değmesin. Dirile bakın abi.
Abi drill'in son yüz on altı saniyesi var. Abi hadi bu sefer soyacağız Mete.
Hadi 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 beyler hadi.
Sniper'lara dikkat.
Abi dirili ben tamir ediyorum.
Tamam sen drill'i tamir et abi. Ben de çevreyi kolaçan ediyorum.
Abi.
Hadi.
Heh. Hadi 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 hadi.
Enerjim de çok az ya.
Dayanın dayanın dayanın. Yalnız Selim abi ne mermi harcıyor. Çatır çatır iniyor mermilere. Abi son yüz on bir saniye. Hadi dayanıyoruz.
Of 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 dur.
Güzel.
Tamam son mermimi aldım.
Güzel.
Abi gelin indirin. Gelin indirin. Kapıya kapıya nişan alın. Bayağı bir adam doldu içeri ya.
Ana kapı, ana kapı bende. Ana kapı bende.
Taklaya geleceksiniz oğlum. Evet tamam. Şuradan ben mermi toparlayayım ya.
Yatar mısın?
Evet. Sen orayı temizle Mete.
Abi sis at, flash attı biri.
Tamam. Kafadan diyecektim aynen. Tamam güzel.
Aman aman.
Güzel abi güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. yetmiş dört saniye Meteciğim.
Abi dayanın haydi. Yeşilleri görelim ya.
Ne ya? Ulan öleceğim.
Aha! Abi yere yatıyorum. Abi yatırdılar.
Sattılar.
Ölmeyin.
Abi kimi indirdiler? Dur lan dur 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 dur.
Abi ben yattım ben.
Sen ölüyor musun? Dur bir dakika abi. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Abi yirmi saniye. Son yirmi.
Tamam geliyorum Meteciğim. Dur. Abi senin olduğun yer çok dolu ya.
Abi sıkın adamlara. İki kişiler ya.
Abi geliyorum geliyorum.
Evet evet kaldırıyorsunuz şu an beni.
Abi tamam. Yalnız e, Clover sana herhalde aşık ya Meteciğim.
Abi seviyor çocuk beni ya.
Çocuk değil abi, bayan o.
Bayan mı? Vay yerim. <laughs> Ablam benim sağ olsun.
<laughs>
Abi çok iyiyiz, haydi bakalım. Uf şuna bak, ceset kaynıyor bura.
Vallahi benden önce Clover yetişti sana yani. Bilmiyorum.
Abi sağ olsun ya vallahi. Demek ki çay sever bir ablam benim.
<laughs>
Seviyoruz ya. Yardımseven insanları seviyoruz gerçekten.
Evet. <laughs> Banka soyarken mesajı veriyoruz abi. Bu kadar da psikopatız değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
<laughs> Aman aman aman.
Şu an gayet güzel Meteciğim. Son otuz saniye olaya gireceğiz. Hadi bakalım.
Hop güzel. Aman aman aman. Ya bana orada şey dipçikle vurdular. Yere yattı adamım. Yoksa benim canım vardı.
Aynen ya.
Dipçikle vurulunca yere yattım. Çünkü ordu gibi girdi adamlar ya.
Abi birazdan cukkalayacağız paraları. Hadi bakalım.
Hadi abi haydi. Hak ettik artık ya.
Ya senin enerji de hiç iyi değil ya.
Aman.
Of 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 of. Çok fena sıkıyorlar. Dur.
Gitti biri daha. Oo ön kapı ordu abi, aman diyeyim.
Abi ön kapı ordu gözünü seveyim. Evet. Abi paraları toplayın.
Abi toplayın ne varsa toplayın, çabuk çabuk çabuk.
Abi yeşilleri gördük.
Abi toplayın. Gelecekler. Ben kapıdayım.
Abicim paraları al.
Abi geliyorlar. Geliyorlar abi. Oho mevzu var beyler.
Abi ben bunları çantalıyorum.
Abi doldurun ne varsa çabuk.
Tamam.
Kafaya sıkıyorum ben gelene.
Ben bunların hepsini çantalıyorum Meteciğim.
Abi ben herkesi öldürdüm, gelin.
Tamam. Bak yerde çantalar göreceksin.
İndirdim herkesi.
Gel be Mete buraya gel.
Ne abi? Ha şunlar mı?
Abi şu çantaları kapacağız. Al bir tane git.
Abi bir. Gidiyorum. Araba nerede?
Case beklesin.
Araba çantanın olduğu yer galiba. Gidiyorum abi ben.
Aynen aynen. Abi bir dakika ben bunu alayım ya. Tamam. Geliyorum Mete peşindeyim.
Haydi bakalım.
Oğlum siz de alsanız lan.
Abi. Abi koş gel.
Koşamıyorum işte sıkıntı orada.
Ha yani.
<laughs>
<laughs>
Şu cephaneyi bir değiştirelim.
Abi temiz temiz. Ana sıkacak. Abi tarı sıkıyor. <gasps> Oo!
Mete orada taret var.
Oo!
Bayağı sıkıntılı orası ya.
Abi çok fena sıkıyor. Nasıl atıyoruz çantayı? G ile mi atıyorum yine?
Abi G ile atıyorsun içeri.
Abi salladım çantayı.
Abi beni koruman lazım. Beni koru.
Gel gel gel.
Sıkıyorlar. Abi öleceğim.
Abi gel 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 koş.
Çabuk.
Koşamıyorsun.
Çabuk çabuk çabuk. Sen de sık abi.
Abi sıkıyorum ben, sıkıyorum. Haxton! Çanta niye almadınız? Aptal herifler.
<laughs> Abi ikinci çantaları da alalım mı?
Abi otuz yedi bin, otuz yedi bin dolar abi. Gider miyiz? Abi gidiyorum.
Abi de, hadi devam devam. Biz risklerin adamıyız kardeşim.
Haydi abi gel.
Yapıştır.
Allah. Allah.
Abi diğer çantaları da alalım ya.
Abi Clover düştü. Clover düştü.
Tamam.
Lan hatun düştü.
Ulan düştü mü?
Benim onu kaldırmam lazım.
Oğlum SWAT gelmiş abi.
Aa kalkanlı geldi.
Oğlum SWAT gelmiş.
Abi kaç. Kaç kaç kaç. Bu kadar para bize yeter, gel.
Abi yok ulan canımız da çok az.
Abi aza Abi aza tamat etmeyen çoğu alamaz abi, koş.
Dayanamayacağız. Oğlum kaç.
Abi koş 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 koş.
Abi kaç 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 kaç.
Nasıl biniyoruz lan?
Abi içeri gel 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 gel.
Abi of.
Of be, son anda be.
Uh.
Son anda var ya.
Vallahi son anda. Oh.
Abi bir dakika ne diyor?
You need to escape first. Aa kaçmamız gerekiyormuş şu an. Hop.
Evet Meteciğim şimdi bizim çantaları almamız lazım karşıdan. Çabuk.
Abi çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Yapıştır. Evet en azından abi bu iki çantayı bir götürelim.
Hop.
Mete beni koruyun abi.
Haydi bakalım. Abi nereye koyacağız? Of of, fena sıkıyorlar.
Gel gel marketin içerisinde saklayalım gel.
Abi geldim. Geldim geldim geldim.
Burada bir çatışma yapacağız önce. Ondan sonra olaya gireceğiz Meteciğim.
Tamam haydi bakalım.
Gel abi beni takip et.
Ih.
Şuraya attım abi ben bunu.
Tamam abi ben de şöyle bırakıyorum. Burada bir koruyalım çantaları, hadi bakalım.
Tamam. Hop abi sniper mı var?
Hop bir kişi indirdim. İki abi kafaya çalışın olabildiğince.
Aynen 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 aynen. Evet. Evet sniper'ları indirdim Mete.
Abi çok iyisin. Çok iyisin.
Oğlum kaç kere vuracağım lan sana?
Şu bir.
Abi bunlar dokuz canlı çıktı. <laughs>
Oğlum kafasına sıktım polisin. Lan SWAT mısın nesin? Ölsün oğlum.
Evet aldım abi tamam. Ya bu silahla vurmak gerçekten zor ya.
Aman yarabbi çok büyük sıkıntı var abi. Arabaya mı kaçmamız lazım?
Abi bir yerlere kaçacağız da önce aynen önce şurayı bir şey yapalım, temizleyelim.
Ya yeni araba gelene kadar. Ha. Tabii az önce kaza olunca bir araba kaza sesi duydum zaten.
Aynen.
Demek ki kaza yaptık. Eyvallah hadi bakalım.
<laughs> Yalnız abi şeyler ortada kaldı ya.
Abi geldi mi? Abi. Abi gidiyoruz. Geldi araba.
Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Geldi mi?
Abi kapın.
Abi kaç.
Kapın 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 gidiyoruz abi.
Abi bakalım hadi. Abi orayı açman lazım.
Abi koruyun beni, açıyorum. Koru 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 koru.
Tamam. Ben tutuyorum abi. Arkayı tuttum.
bir dakika elli saniye, elli kırk dokuz kırk sekiz abi hadi.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Bir an önce dönmemiz lazım. İki çanta da olsa güzel para ya. Olsun.
Abi ben buraya sıkıyorum şu an. Dragan çabuk yapıştır.
Haydi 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 haydi. Haydi. Abi kapı açıldı, yürüyün.
Evet alıyoruz abi. Çok güzel çok güzel. Mete bu sefer soyacağız abi.
Abi kapı açıldı, yürüyün. Lan nereye gideceğiz? on beş metre diyor. Çapıra mı bineceğiz?
Abi devam. Açıldı mı kapı?
Abi ip, ip atacak. Açıldı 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 dedim ya.
Abi çantaya doğru git.
Abi beş metre diyor.
Yok minibüse atacaksın ya. O helikopter gelmiş Mete gel beni takip et.
Abi na-, nasıl alacak?
Gel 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 beni takip et abi.
Aman.
Mete benim, benim olduğum yere gel.
Abi, abi sık geliyorum, sıkıyorlar arkadan. İçeride misin?
Ateş ederek gel abi. Yok tepe şey çatıya çıkacaksın gel.
Ha, arkadan çıkıyoruz. Tamam geliyorum.
Aynen. Ya bazen minibüs geliyor burada, bazen de heli geliyor arkadaşlar.
Yettim yettim yettim. Abi helikopter güzel oldu ya.
Güzel. Hop. Aynen.
Tepeden yolumuzu bulalım bir an önce.
Abi gel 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 gel.
Abi Allah'ını seversen nerelere çıktın?
<laughs> Evet.
Akrobatik.
Gönder gitsin. Oğlum
Akrobatik kaçışlar.
taşı at şeyi atamadık ya.
Hop çantayı attım bir. Abi
Dur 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 alacağım tekrar.
al onu abi.
Aynen.
Güzel. Lan bizi de al.
Şöyle gönder gitsin. Tamamız abi. Harikayız.
Abi bizi de alaydı ya.
<laughs> Kaçtık kaçtık.
Lan Allahsız.
Hadi lan gelsiniz oğlum taklitçiler.
Oh.
Evet. Kazandık abi.
Uf, çok iyi. Abi çok iyi.
Bayağı da terletti ama bu sefer Giancarlo'nun adamları işi bitirdi değil mi?
Aynen bu sefer. <laughs> Aynen bu sefer azar, azar işitmeyeceğiz. Giancarlo'nun masasında çay içmeye gidiyoruz artık. Haydi bakalım.
Aynen abi. Evet arkadaşlar, bu arada şu an çıkan açıklama yazısına tıklayarak Mete'nin kanalına gidebilirsiniz.
Güzeldi abi.
Gerçekten çok tatlı bir kanalı var.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkese tavsiye ediyorum.
Aynı şekilde şu anda yine ekranda çıkan Oyun Portal YouTube kanalı linkine, yani yazısına tıklayarak e, Selim abinin kanalına gidebilirsiniz arkadaşlar. Kaçırmayın. Bu arada sekizinci seviyeye falan yükseldim ben. Yeni silahlar falan açıldı. Ne güzel oldu. Abi sendeyiz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
E, aynen.
Yine şahane bir videoydu.
Eyvallah kardeşim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.